Ee, arkasını bırakmadığı suikast iddiasıyla e, suikast iddiasıyla e, arkasını bırakmadığınız bir e,
Fakat o güne bir dönmek istiyorum ben. Biliyorum sizin için bir evlat olarak çok zor bir süreç. Belki de o günleri anlatmak, yeniden canlandıracak konudan, davadan bahsediyoruz. Ee, neler yaşandı o gün? Çünkü
O günün akşamına doğru işte bulundu, bir bulundu, bir bulunmadığı haberlerin üzerine ben orada e, kaldım, evde kaldım Ankara'da. Daha sonra ablamla annem Maraş'a devam ettiler. E, ve bulunduktan sonra cenazeyle beraber de e, Ankara'ya geldiler. E, biz tabii aile olarak bunlara her an e, hazırlıklı bir aileydik yani. Muhsin Yazıcıoğlu'nun önemini bilen bir aileydik.
bekliyor muydunuz böyle bir suikast olması?
Tabii Muhsin Yazıcıoğlu gibi bir ismin e, yaşamasını e, bu ülkede kim ister, bu dünyada?
Eceliyle ölmeyeceğini biliyordunuz, tahmin ediyordunuz mu diyelim?
E, tahmin ediyorduk diyelim. Yani her an biz bu tevekküle hazırdık.
Bana birisi dedi, demişti ki aşık oldun mu? Aşık olmaya vakit bulamadım demiştim. <laughs>
Bence değil. Gerçekten kaza sonucu vefat etmiş olsa bile hiçbir zaman insanların kafasındaki soru işaretleri bitmez. Benim gibi birçok Muhsin Başkan'ı seven, sayan, gençliğinin ilk yıllarında efsane olarak görmüş, kabul etmiş olan insanların zaten normal kabul edebilmesi mümkün değildir.
Büyük dava adamı, bizim gençlik yıllarımızın efsane ismi Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhunu onurlandırdınız. Benim davetim üzerine buraya gelerek de benim şahsımı onurlandırdınız. Yüce Allah da her daim sizin ve sevdiklerinizin onurunu yüksekte tutsun. Her daim yüksekte olsun onurları.
Peki o günden sonra neler değişti? Ne yaptınız? Yani e, nasıl öldü? Çünkü buna hazırlıklıydık diyorsunuz. Hazırlıklı olduktan sonraki süreç nasıl devam etti?
Şöyle şimdi tabii olay günü bunları sıcağı sıcağına belki e, düşünmek zor oluyordu belki ama bizim olayın daha ilk haftasında E, arama kurtarma kısmıyla alakalı önce başlamıştı şüphelerimiz. Orada yaşanan aksaklıklar, kasıtlar, belki ihmallerle alakalı. Hemen akabinde daha ilk hafta itibariyle verdiğimiz dilekçelerle e, dava sürecimiz bizim başlamış oldu. E, o dönem itibariyle, ilk günler itibariyle biz, bizim öncelikli odağımız o kısım olmuştu. Tabii akabinde gelen süreçte e, bu olayın havada aslında gerçekleşip devamında arama kurtarma kısmında da ihmal ve engellemeyle devam ettiği kanaati oluşmaya başlayınca da tabii farklı bir boyut evrilmiş oldu.
Bir hayalim var. Bütün vatandaşlarımızın ay yıldızlı bayrağın altında şerefle yaşadığı bir Türkiye hayal ediyorum. Bir hayalim var. Başını örtenle açanın aynı üniversitede yasaksız, kavgasız, kardeşçe yaşadığı bir ülke hayal ediyorum. Bir hayalim var. Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni ayrımı olmadan, zengin, fakir, yoksul ayrıcalığı görülmeden, imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir Türkiye istiyorum. Kısacası Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kaynaşmış güçlü bir Türk dünyası hayal ediyorum. Hayal ediyorum. Hayal ediyorum.
Haber Ajansı muhabiri İsmail Güneş'in kaydettiği son görüntüler Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve beraberindekilerin Sivas'tan Kahramanmaraş'a yaptıkları son yolculuğun görüntüleriyle başlıyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu üç partili arkadaşı ile birlikte Kahramanmaraş Çağlayancerit mitingine gidiyor. Helikopterde bu görüntüleri kaydeden İsmail Güneş de var. Yazıcıoğlu önce cep telefonuyla Sivas Gemerek'teki miting alanına bağlantı yapıyor. Kamera kaydında bölgedeki olumsuz hava koşulları da net bir şekilde yer alıyor ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun üzerinde sadece bir gömlek olması dikkat çekiyor.
Şarkışla'ya toplam. Tamam. Şimdi e, ben şu anda e, helikopterdeyim. E, Kahramanmaraş Çağlayan Cerit'te mitinge gidiyorum. Ben buradan buradan evet Kanga e, buradan Gemerek'teki kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Evet, en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Bütün değerli hemşehrilerimi buradan helikopterden sevgiyle selamlıyorum.
yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde sabah saatlerinde Çağlayancerit'e miting için hareket ediyor. Ve orada mitingini gerçekleştirdikten sonra e, yine Çağlayancerit'ten kalkarak Yozgat Yerköy mitingine devam etmek için havalanıyor.
E, burada da Yozgat Yerköy'e gitmek üzereyken Göksun, e, Kızılöz mevkiinde oradaki Keşdağı dediğimiz Karayakup bölgesinde, Keşdağ'ına bağlı Karayakup bölgesinde kırıma uğruyor, düşürülüyor.
Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar. Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz.
Türkiye'deki bütün dini yapılanmalarla e, müşterek noktalarda e, birlikteliği olmuş, işte e, bir e, sempatisi, bağı olmuş bir kişiydi. Ama burada nokta şu. Şimdi Muhsin Başkan Hrant Dink meselesinde kendine yapılanı görüyor.
Ha, kilit olay
Kilit nokta burası. Yani bana soracak olursanız Türkiye'de bu boyutuyla, belki başka isimler de sayabiliriz ama Muhsin Başkan seviyesinde e, bu boyutuyla, bu derinliğiyle bu yapıyı tespit etmiş, tüm boyutlarıyla, kendi ifadesiyle ortaya çıkartmış başka kimse yoktu. Ve böyle bir yapının Türkiye'de Muhsin Yazıcıoğlu'nun ağzından e, anlatılması e, yapının şey yapabileceği, kaldırabileceği bir şey değildi.
ya dönersek kaza anına, İsmail Güneş'in saatler süren telefon konuşması var.
Diğerlerinden ses yok. Erhan Bey'den var mı? Erhan abi ölüyor, biliyor. Duyuyor musunuz Erhan Bey? Ölüyor. İnliyor. Evet, ben de üşümeye başladım. Siz de üşümeye başladınız. Yani e, kendinizi sakin tutmaya çalışın, oldu mu? Tamam beyefendi, sakin olun, tamam mı? Sakin olun da biz donuyoruz burada. Ayağımda kırık.
Burada bütün oyunu ve büyüyü bozan İsmail Güneş.
Evet.
Çünkü tüm Türkiye'ye seslenir hale geliyor bir anda ve bizi kurtarın diyor. E, baktığımız zaman eylem sonrası kısmıyla alakalı e, bu örgütlü yapının tüm imkanlarını bir anda e, harekete geçirdiğini, tüm kliklerini devreye soktuğunu görüyoruz. Yani apar topar bir bilgi notunun hazırlanması, burada zaman kazanmaya çalışıyorlar. Tabii bizim e, burada önemli olan ilk kendine gelen İsmail Güneş olarak görüyoruz. E, yaşayan, yaşadığından emin olduğumuz en azından üç kişi var. Veya dört kişi var diyebilirim. İsmail Güneş, Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı ve Muhsin Başkan. E, biz Muhsin Başkan'ın helikopterden ayrılarak belli bir mesafeye kadar kendini güvene almak için uzaklaşmaya çalıştığını görüyoruz. Çünkü Muhsin Başkan bir sürünme pozisyonunda bulundu yüzü koyun bir şekilde.
E, buradan başkanın da biz helikoptere olan mesafesini de göz önünde bulundurduğumuzda ki kemeri takılıydı. E, yani bir şeyden ayrılması veya fırlaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Biz kendi başına uzaklaştığını değerlendiriyoruz. Tabii ki orada İsmail Güneş'in e, tüm Türkiye'ye seslenir hale gelmesi e, bu yapıyı harekete geçiriyor. Telaş alıyor ve engelleme çalışmaları hemen devreye sokulmuş oluyor. Yani tekraren ifade ediyorum. Bunun adını ben koyamam. Bunun adını koyacak yargıdır. Yargı süreci tamamlandığında bu ben ben dosyanın her yerinden FETÖ'nün çıktığını söylüyorum.
Ama sizin iddianız da önemli sonuçta. Çok yakından takip ettiğiniz için soruyorum on iki yıldır.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars.